Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bu videomda şöyle civcivle bir yer yapmıştık. Burayı göstereceğim. Hem de yeni civcivler almıştık. Onları göstereceğim. Şöyle yeri karınca talamış. Biraz zor olacak çekmesi. Böyle civcivlerin kümesine kadar gidiyor. Bakın bu şekilde 3 tane aldım. Üçü de siyah. Böyle karıncalar gene burada. Şu ortadaki arkadaşı hediye etti. Hem gagası yamuk hem de gelişimsiz kalmış diye. Yalnız karıncaları da rahat bırakmıyor. Tam çekemiyorum, üstüme tırmanıyorlar. Diğerlerini de 55 TL'den verdim. Bugünkü videom bu kadar da kendinize.